Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ben insanlarla savaşmakla emrolundum. Ta ki insanlar Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik edinceye kadar ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik edinceye kadar. Buradan ne anlatılıyor? Yani kişinin İslam dairesine girebilmesi için La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesine şahitlikte bulunması lazım. Yani bir kimsenin tabi bir şeye şahitlik ettiğini söyleyebilmemiz için o kimsenin hem o şey hakkında bilgi sahibi olması lazım, hem de o şahitlikte bulunduğu şeyi telaffuz etmesi lazım. Şehadet öyle rastgele gerçekleşen bir şey değildir. İçerisinde insan bilgisinin olduğu, bildiği bir şeye şahitlikte bulunur. Yani bu şehadet içerisinde ilmi, bilgiyi barındırması lazım ve bunun beraberinde telaffuz edilmesi, söylenmesi lazım ki şahitlik gerçekleşsin. Hani düşünün, vakıyada da insanlar şahitliği bu şekilde kabul ediyor. Bir insan bir olay hakkında şahitlik yapması için o insanın ne yapması lazım? Öncelikle olayı bilmesi lazım. Ondan sonra da o olayı telaffuz etmeli. Yani söylemeli ki bu şekilde onun şahitliği kabul edilsin. İşte la ilahe illallah kelimesi de ona şahitlik etmek de böyledir. Dolayısıyla bu kelimeyi, içeriğini bir kimse bilip kalben tasdik etse de eğer kelimeyi telaffuz etmezse kelime-i şehadetin şartlarından bir tanesini yerine getirmediği için onun şahitliği ne yapılmaz? Kabul edilmez. Yine aynı şekil dil ile bunu telaffuz etse, buna şahitlikte bulunsa, eğer o kelimenin manasını, içeriğini, onun taşıdığı ilmi bilmiyorsa gene onun bu kelimeye yapmış olduğu dille şahitlik de asla kabul görmez.